Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem dinleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, ihsanı, inamı hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Abdülhalık ğujdavani Hazretlerinin bir olgun Müslümanda, olgun bir mürid tarikat ehli olan bir insanda bulunması gereken 11 maddeden bahsedeceğiz. Abdülhalık ğujdavani Hazretleri diyor ki, birinci madde vukufu zamani. Yani anlamı her an kendini yoklamak ve zamanı iyi değerlendirmektir. Yani bir mümin zamanın kendisine emanet olduğunu bilmesi lazım ve zamanı güzel değerlendirmesi lazım. Çünkü zamanı boş şeylerle geçirmemesi lazım. Zaman bize Allah'tan verilen bir emanettir. Onun için zamanı güzel geçirmemiz lazım. Boş şeylerle vakit geçirmeye hiçbir zaman vaktimiz yoktur. İkinci maddemiz vukufi kalbi. Yani anlamı kalbin daima zikri ilahiyle meşgul olmasıyla kalbin kontrol edilebilmesidir. Çünkü İmam-ı Gazali diyor ki kalp vücudun cumhurbaşkanıdır. Eğer kalp ıslah olursa bütün vücut ıslah olur. Eğer kalp ifsad olursa, bozulursa bütün vücut bozulur, kötülüğe gider. Çünkü bütün vücut kalbe bağlıdır. O yüzden kalbimizi ancak Allah'ın zikriyle tatmin edebiliriz. Kalpler ancak Allah'ın zikriyle cilalanır ve daima Allah'ın zikriyle tatmin olur. Boş olduğumuz zaman daima Allah'ı zikretmemiz. Bu olgun müminin vasıflarından bir tanesidir. Üçüncü maddemiz vukufi adedi, zikir sayısına dikkat etmek ve uymaktır. Dersin adedi ve gerçek manası düşünülmelidir. Her Müslüman, her olgun müminin mutlaka günlük çektiği virtler, yaptığı dualar ve gün içinde yapması gereken görevler vardır. O görevleri, o zikirleri adedine uyarak zamanında yapması onun olgun bir mümin olmasını delilidir. Dördüncü maddemiz huşu derdem. Her alınan ve verilen nefeste manen uyanık bulunmaktır. Nefes alıp verirken, yani bizim aldığımız bir nefes Allah'ın bir emaneti, verdiğimiz bir nefes de Allah'ın bir emanetidir. Bunlar hepsi nimettir. Bir nefes almazsak ölürüz, bir nefes vermezsek yine ölürüz. Günde binlerce, milyonlarca nefes alıp veriyoruz. Bunlar hepsi Allah'ın nimetleridir, emanetlerdir. Onun için her nefes alıp verdiğimizde Allah'ı tefekkür etmemiz, Allah'ın nimetlerini hatırlamamız lazımdır. Beşinci maddemiz nazar ber kadem. Anlamı gözün ayak ucuna bakarak yürümesi, fuzuli boş bakışlardan muhafazası, başkasına değil kendine bakmalıdır. Yani olgun mümin, olgun insan yürürken caddelerde, sokaklarda sağa sola, onun bunun penceresine, onun bunun evine, onun bunun namusuna bakmaz, seyretmez. Daima önüne bakar, ayak ucuna bakar veya da daima kalbine bakar, nefsini muhasebe eder. Onun için Allah dostlarından bir zat hep oturur tefekkür edermiş. Birisi gelmiş demiş ki ya biz bu zatın yanına geliyoruz, hep susuyor, hiç konuşmuyor. Yani biz geldik sohbet dinleme. O da tabi başını kaldırıyor. Büyük ihtimal Şah-ı Nakşibend Hazretleri'dir. Diyor ki evladım, bizim sukutumuzdan bir şey anlamayan sohbetimizden hiçbir şey anlayamaz. Çünkü biz sukut ederken nefsimi muhasebe yapıyoruz. Çünkü Allah dostları, olgun insanlar eğer başlarını önlerine eğip tefekküre dalıyorlarsa onlar kendi nefsi muhasebelerini yapıyorlar. Geçmişte yapmış oldukları günahları gözlerinin önüne götürüyorlar ve nefsilerini terbiye etmekle meşgul oluyorlar. Ama sağa sola bakan insanlar nefisleriyle hiç meşgul olmazlar. Hep akılları başka yerlere takılır. Altıncı maddemiz sefer dervatan. Halktan ayrılıp hakka gitmesidir. Yani bir insan toplumun içinde de olabilir, dağlarda, ovalarda da olabilir ama daima Allah'tan gafil olmaz. Daima Allah'ı zikreder.
Halk içinde ama hakladır. Bunun için şöyle bir misal verebiliriz. Şah-ı Nakşibend Hazretleri bir gün Hicaz'a giderken, Bağdat'tan geçerken bir bu kuyumcular çarşısından geçerken bir kuyumcunun yanından, sarrafın yanından geçiyor. Bakıyor ki sarrafın dükkanı dolu müşteri, çok karabalık. Sarraf boyuna para sayıyor. Elinde para var, sayıyor. Müşteriye veriyor, alıyor derken Şah-ı Nakşibend diyor Esselamu Aleyküm, o zat, o kişiye selam veriyor. O sarraf altıncı, kuyumcu yani aleykümselam deyip yine para saymaya devam ediyor. Şah-ı Nakşibend diyor bu kendini kaptırmış yani tamamıyla ticarete, paraya. Ama bir anda böyle kalben nazar ediyor ona. Kalp gözü açık olduğu için Şah-ı Nakşibend'in kalben ona nazar ediyor. Diyor maşallah diyor. Bu sarrafın ticareti ne kadar güzel bir ticaret. Eli karda, gönlü yardadır. Yani eli para sayıyor ama kalbi Allah'la meşguldür. Hep Allah'ı zikrediyor. Onun için bunun ticareti güzel bir ticaret. El karda, gönül yarda. İşte bu yüzden insan toplumun, halkın içinde olduğu halde yine de halkla meşgul, bedeni halkla olacak ama kalbi daima Allah'ı zikredecek. Böyle olması lazımdır. Yedinci maddemiz halvet der encümen. Halk içinde de olsa halvet hali olmalıdır. Yani daima mümin insan, olgun insan, insanlar boş şeylerle meşgul olurken kendini onların o boş havai nefislerine kaptırmaz. O yine kalbiyle Allah'ı zikreder. Hep kalbi Allah'la meşguldür. Yani onların olumsuz hareketlerine ortak olmaz. Kendini korur. Sekizinci maddemiz yadkert. Kalbin zakir hale gelmesi, yani dil ve kalp zikrini birleştirmektir. Şeyhin verdiği zikri kalp ve dil ile daima tekrarlamak. Yani verilen ödevler, görevler, kendisine verilen görevleri hem kalbiyle hem diliyle. Yani bunları yaşamak. Diliyle zikir ederken kalbi de bunu hissedecek, kalben söyleyecek. Onun için büyüklerimiz diyor, kalpten çıkan söz kalbe gider, Ağızdan çıkan söz bir kulağa girer, o bir kulaktan çıkar. Yani olgun insanlar, İslam'ı kendi nefislerinde yaşayan insanlar konuştukları zaman kalpleriyle konuşurlar. Kalplerinden çıkan söz karşıdaki insanların kalbine nakşeder. Onlarda büyük bir tesir uyandırır. Ama olgun olmayan insan, ağzıyla konuşan insanlar, ağızlarına gelen sözleri söyleyen insanlar karşıdaki insanın bir kulağından girer, o bir kulağından çıkar. Bu yüzden İslam'ı bedenimizle yaşamamız lazım ki o bedenimizle yaşadığımız İslam çevremizdeki insanlara da etki yapabilsin. Dokuzuncu madde bas geçt. Yani anlamı mutlu ve maksudun, yani matlub ve maksudun ancak Allah rızası olmasıdır. Zikirle Allah'a dönüş, vuslat düşünülmelidir. Yani onun aklı fikri hep Allah'ı zikretmektir. Onun, olgun insanın aklı fikri hep Allah'a ulaşmaktır. Mevlana Celaleddin Rumi diyor ki benim şebbi arusum kefeni giydiğim gün benim şebbi arusumdur diyor. Yani demek istiyor ki ben dünya hayatını bitirip ölüm döşeğine düştüğümde kefeni giydiğim zaman Allah'ımla vuslat edeceğim. Allah'ıma kavuşacağım gün benim için şebbi arusumdur. Yani benim gelinliği giydiğim gündür. En neşeli olan, en mutlu günümdür. Çünkü dünyayı büyüklerimiz şöyle tasvir ediyor. Dünya bir handır, insan da bir yolcudur. Bu yolcu bu hana girer, otele girer, bir gün veya iki gün yatar. Ondan sonra göçüp gider. Dünya kalıcıların yeri değildir. Çünkü fani bir yerdir. Yok olmaya mahkumdur. 10. madde nigah dost. Nigah daşt, yani tabi bu Farisi bir kelimedir. Nefsani ve şeytani vesveselerden korunmaktır. Kalbi zararlı düşüncelerden korumak.
Yani insan nefsani ve şeytani vesveselerden korunabilmesi için daima sabah ve akşam Kul a'uzu bi rabbil felak, Nas surelerini okuyup hem sabah kalkarken okuması hem yatarken de bunları okursa Allahu Teala bunu şeytanın vesveselerinden korur. İşte şeytanın vesveselerinden korunabilmek için iyi insanlarla oturup kalkmak, salih insanlarla arkadaşlık kurmak, cemaatleşmek, toplumun içinde mutlaka kendisinden daha iyi, daha üstün gördüğü insanlarla oturup kalkarak kendini o şeytanın vesveselerinden koruyabilir. Allahu Teala diyor ki kunu ma'as sadıkîn, sadıklarla olun. Demiyor sadık olun, diyor sadıklarla olun. Çünkü biz ne kadar kötü olursak olalım, eğer biz kendimizden daha iyi insanlarla oturup kalkarsak onların boyasıyla boyanırız. Onlar mutlaka bize etki yapacaktır. 11. maddemiz yaddaşt. Daima kendini daima Allah'ın huzurunda bilmektir. Masivayı bırakarak sadece Allah'ı düşünmektir. Yani insanın, olgun Müslümanın bu dünyada en büyük gayesi Allah'tır. Çünkü وَمَا خَلَقْتُ الْاِنْسَ وَالْجِنَّ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ diyor Allahu Teala. Ben insan ve cinleri bana ibadet etsinler diye yarattım diyor Allah. Yani bizim dünyaya geliş amacımız Allah'a kulluk etmek, Allah'a ibadet etmek, Allah'ı tanımak, Allah'ı bilmek, vaktimizi Allah'ı zikrederek geçirmek. Şimdi biz eğer kalben Allah'la meşgul olursak, hep kalbimizde Allah'ı zikredersek, namazlarımızı vaktinde kılarsak, yediğimiz yemek, yatmamız, gezmemiz, tozmamız hepsi ibadete dönüşür. Her hareketimiz ibadettir. Çalışmamız, para kazanmamız dahi ibadet olur. Çünkü biz dünyaya geliş gayemizi bilirsek, niçin yaratıldığımızı bilirsek, o gaye uğrunda, gaye doğrultusunda dünyada hayatımızı idame edersek, o zaman bizim inşallah bütün davranışlarımız ibadete dönüşür. Çünkü biz haramdan kaçar, helal yoldan yürürüz. Allah'ın razı olmadığı, Allah'ın sevmediği şeyleri yapmadığımız müddetçe bizim dünyadaki bütün hareketlerimiz ibadete dönüşür. Ve ahiru davana enelhamdülillahi rabbil alemin. Esselamu aleyküm.